Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'da evimi tanıtacağım. Hadi gelin birlikte bakalım. Öncelikle burada barbekümüz var. Yani böyle et, tavuk ürünlerini falan pişirebiliyoruz. Neyse kapatalım pişsinler. Bunlar da su simidi, yani içecek simidi. Yani böyle suyun üzerine koyuyorsunuz. Üzerine de içtiğiniz içeceği koyuyorsunuz. Öyle geziyor. Burada plajlarda yere serilen hani şu örtüler mi ne onlardan. Sandalyemiz, içeceklerimiz var. Bu da simit midir nedir artık siz getirin. Burada oturma yerimiz. Burada içecekler. Niye bir de içecek var diye sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Sonra burada burası mutfak arkadaşlar. Bu arada burası şeydi. Havuzlu bölge işte. Her ne dersiniz. Burası mutfağım. Öncelikle burası benim dolabım. Burada pirincim. Ay neyse. Yenilerim ben. Şekerim. Toz şekerim ve böyle bayramlık şekeri var. Sonra burada herkesin bayramı mübarek olsun. Bayramınızı kutlarım. Bayramdan dolayı fazla video gelemedi. Kusura bakmayın. Ama bayramdan sonra son hızla devam edeceğiz. Sonra ketçap, zeytinyağı, süt, burada meyve sebze, üzüm, şeftali, çilek falan var. Burada böğürtlerimiz var arkadaşlar. Burada da et ürünleri falan var arkadaşlar. Balık, tavuk falan filan var. Dolabımız böyle. Şunu dur. Şunu şöyle mangalın yanına koyalım da etle birlikte yeriz. Madem yanlışlıkla açtık. O da şurada pişsin. Ha. Şimdi yenisini koyalım. Madem şey yaptık. Hemen şuradan mutfağa gidelim. Ay yanlışa girmişim. Buradan burası mıydı? Bakayım ben hemen hızlıca. Yok şura. Hemen alıyoruz pirincimizi. Nerede pirincimiz? Pirincimizi saklamışlar. Hah burada evet. Geç bakalım yerine. Aferin. Ama toz şekeri kapattım bu sefer de. Ay alt tarafa koydum yanlışlıkla. Biraz rahat olun kızlar. Nasıl olsa tek siz varsınız. Neyse bura böyle. Arkadaşlar burası da böyle su geliyor. Kakaolu süt mü artık ne bu, kola mı herhalde öyle bir şey. Çilekli milkshake. Bir de limonata var. Akma akma dur dur. Heh tamam. Burada çöp kutumuz var. Sonra burada tabaklarımız, bardaklarımız var. Burada alet edevatlarımız var. Çatal, bıçak falan filan var. Burada küçük tabaklarımız var. Sonra burada deterjanlarımız var arkadaşlar. Lavaboyu falan temizlemek için.
Sonra onun dışında bakalım hemen. Burası bulaşık makinesi. Burası da fırın arkadaşlar. Burada da bir aile yaşıyor. Burada bebek. Burada da anne baba oturuyor. Sonra burada da şey var. Burada da şey var. Makyaj aletleri. Havlu, tarak, kurutma makinesi, bir de makyaj pamuğu. Burası yatak. Ah, böyle açılabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi dolabımı tanıtacağım size. Bakın bu benim dolabım. Burada maske, havlu, maske, havlu var. Havlularım var. Sonra burası pikniklik arkadaşlar. İçinde çeşitli eşyalar var. Ay, kapatalım. Burada kıyafetlerimiz var. Bakın çok tatlılar. Burada parfüm. Bir tane daha parfüm ve oyuncak var. Burası da böyle arkadaşlar. Ay, yatak bozulmuş. Burası bebek odası arkadaşlar. Bakın burada bebek için böyle tablo var. Harfleri gösteriyor. Bu bebeğin çantası. İçinde emzik, bebek, biberon var. Ay, aşağı düştü. Burada bebeğin bakım eşyaları var. Bizim bakım eşyamız vardı, onun olmasın mı canım? Sonra işte orada pudrası, el yüz bakım kremi falan var arkadaşlar. Bir de bebek yağı var. Burası arkadaşlar beşiği. Burada da oyuncakları var. Burada yine bir tane emziği. O çantası arkadaşlar, dışarı çantası. Burada ev şeyi. Biberon, emzik, bebek. Burada bezleri var. Tabii ki de. Olmazsa. Bu da puseti. Puset mi denir artık, ne denirse. Sonra onun dışında burada bir tane takvim var. Burada kalemler var. Mürekkep var. Ay dökülmesin vallahi, bu bembeyaz ortam vallahi çok kötü olur. Burada kitaplarımız var. Sonra burada bir tane süs çiçek var. Burada iki tane çiçeğimiz var. Burada bunun işte suyu böyle. Bu da işte böceklenmesinler diye ilacı. Arkadaşlar bu kat bu şekilde. Şimdi birinci kata çıkalım. Birinci katı da göstereceğim size. Hemen yükleniyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar burası oyun odası. Biraz küçük oldu, farkındayım. Burada oyunlar, PlayStation var. Ve burada bir bilgisayar var. Sonra hani bilgisayarı kapatalım da elektrik faturası çok gelmesin. Kapanmıyor mu ya bu? Öf, neyse kalsın öyle, hiç uğraşamam. Arkadaşlar burası misafir odası. Yani misafir geldiğinde burada kalıyorlar. Bakın burada beşik. Burada yine bir tane yatak. Ay, misafirlerin şeyini bozmayalım. Sonra burada rafları var. Burada kıyafetleri var. Burada arkadaşlar suluğu, havluları ve telefonları var. Bakın burada böyle. Sonra burada bakım eşyaları var. Bakın böyle. Mesela bu güneş kremi. Bebekleri için emzik, parfüm, kurutma makinesi. Bu saç düzleştirici mi, şampuan gibi bir şey herhalde. Sonra saç maşası ve emzik. Şimdi geri koyalım hemen. Hop. Arkadaşlar burası böyle. Bir de şurada arkadaşlar ay koyamadım. Ah, tamam. Burada bir tane tabletleri var. Çocukların veya ailelerin canı sıkılırsa oynasınlar diye. Burası da oturma odası. Sonra burası takvim. Ay koyamadım takvimi de. Niye gıcık oldum sana ya? Allah Allah. Ha tamam. Burada kalemlikleri, mürekkepleri ve kitapları var okusunlar diye. Bu da bizim ailemiz arkadaşlar. Sonra burası tuvalet arkadaşlar. Tuvalet banyo karışık. Burada banyo yapıyorlar. Burası muslukun olduğu yer. Sonra bu tuvalet. Burası da buradan da peçete geliyor arkadaşlar. Burası da arkadaşlar küçük oda, böyle giyinme odası gibi küçük bir yer. Burada kıyafetler işte makineye atılıyor falan filan. Sonracıma bakın. Burada bizim kıyafetlerimiz vardı. Heh. Bunlar yıkanmış abimiz. Şimdi bunları gidelim asalım hemen. Aşağı inerken koyarız bunları da. Neyse makinemiz boş çalışmasın. Burada kıyafetler var arkadaşlar. Burada çanta var. İçinde telefon, cüzdan, bir de içecek var. Nasıl dökülmüyorsa artık. Sonra burada çamaşır makinesi var. Bakın. Burada ütü yeri var. Ütü yapıyorsun. Ha, burada kıyafetlerimizi de ütüleyelim arkadaşlar. Hop hoppa. Tamam, bu oldu.
Bunu da ütüleyelim. Ay. Yanıyordu az daha arkadaşlar. Ucuz kurtuldum. Hoppa. Şöyle. Tamam. Bir de bu elbisemiz var. Bu da çok güzel. Bunu da çok beğeniyorum. Sonra bunları ütüledik. Aşağı inerken bırakırız onu. Sonra burada arkadaşlar depo olduğu için, depo gibi bir yer olduğu için burada deterjanlar var. Sonra burada çiçekler, koku, yastıklar, temizlik aletleri var. Bir de halı var her zaman gibi. Şimdi bunları aşağıya bırakalım. Ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Hayır. Orada kaldı yahu. Orada kaldı. Neyse. Evet arkadaşlar. Evimiz bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.